Merhaba arkadaşlar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün de sizlere 9 adet Denebunu kutusu açacağız. Bu sefer gördüğünüz gibi Denebunu kutularımız şeffaf bir çıt çıtlı poşet içerisinde kendinden yani böyle kilitlenebilir. Bunu pandemiden dolayı mı, yani Covid'den dolayı mı böyle yaptılar, yoksa sıvı gönderdikleri zaman mesela işte sabun veya bulaşık deterjanı gönderdikleri zaman akıyordu ve kargo poşeti de ıslanıyordu. O yüzden mi yaptılar tam emin değilim. Ama artık bu şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi 9 adeti açacağız. Kutu nasıl kazanır zaten kanalımda var ama kısaca bahsetmek gerekirse denebunu.com arkadaşlar ücretsiz bir uygulama. Denebunu.com'a giriyorsunuz. Google'a yazıyorsunuz. Herhangi bir Apple Store'da veya Google Play'de uygulaması yok henüz. Denebunu.com'a giriyorsunuz. Orada üye oluyorsunuz. İşte bilgilerinizi yazıyorsunuz ama doğru bilgiler yazmanız lazım. Adınızı, soyadınızı, mailinizi, telefon adresinizi ve ev adresi veya iş yeri adresinizi yazıyorsunuz oraya arkadaşlar. Telefon numaranıza kod geliyor, bir doğrulama kodu. Daha sonra üyeliğiniz aktifleşiyor. Ve bir profil var. O profili dolduruyorsunuz. Örneğin saç renginiz, göz renginiz, cilt teninizin hangi renk olduğu, nasıl olduğu, nemli mi, kuru mu olduğu veya saç tipinizin nasıl olduğu, evli misiniz, bekar mısınız, çocuk sahibi misiniz, bebeğiniz mi var yoksa işte yeni doğan mı, okula mı gidiyor, bunların hepsini yazıyorsunuz ki ona uygun kutular belirleniyor arkadaşlar. Birazdan açacağız, göreceksiniz zaten. Bazılarında mesela hair var. Yani bazılarında bebek mamaları çıkacak. İşte bazılarında atıştırmalık kekler var. Bazılarında şu an var mıydı hatırlamıyorum içerisinde ama elimizdekilerin. Bazılarında mesela diyet olarak geliyor bazı şeyler. Yani orada diyor ki sen diyet yapıyor musun? Eğer diyet yapıyorsan ona uygun kutu çıkarsa senin profiline uygun oluyor. Ama sen diyet yapan bir insan değilsen kek çıktığı zaman sana kek geliyor. O şekilde. Bunların hepsi bu arada hani etrafımdaki insanlara çıkan kutular olduğu için hangisi ne var tam olarak bilemiyorum. Şimdi hep birlikte açıp göreceğiz. Ayrıca kutu yayınlandığı zaman YouTube kanalımdan yayınlıyorum arkadaşlar, hemen anında kutu yayında diye kısa bir hemen 5 saniyelik bir video yapıyorum. Yani bildirimleri açarsanız eğer o işte 5-10 saniyelik veya işte 2 dakikalık da olabiliyor bazen. Çünkü eğer fazla kutu çıktıysa hepsini ekran fotoğrafını alıp videoya koyuyorum. Kime hangi profillerine çıktığını görün diye. O şekilde bildirimleri açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Instagram'dan da yine paylaşıyorum ama daha çok YouTube'a bu ara önem veriyorum.
Instagram'dan da DM'den veya YouTube yorumlardan sormak istediğiniz sorular olursa yine sorabilirsiniz. Ve bu kutu gördüğünüz gibi bebeği olan birisine çıkan. Bakın V-Baby'nin çok güzel bir 0 ay uyumlu biberonu. Peros sıvı sabun. La Roche'nin neyi bu? Balm diyor arkadaşlar. La Roche. Uni Baby'nin 12 ay artı ıslak mendili, Parodontax diş macunu, Starbucks'ın Mocha Latte, 2 adet latte, 1 adet mochası. Şöyle. Burada da bir indirim çeki var arkadaşlar. 30. yıl özel %20 indirim diyor. Dene bunu özel, dene bunu 5 yaşında. Yine bunlar da tanıtım broşürleri. Bu birinci kutumuz böyle. Hemen hızlıca geçiyorum. Bu Denebunun 5 yaşına özel olarak tasarlanan kutusu ve 5 yaşına özel çıkan kutuymuş arkadaşlar. Yine Peros var bu kutuda da. Öbüründe bal ve pamuk çiçeği vardı. Bunda amber ve gül var. Coca-Cola Zero, Coco Pops, Parodontax yine. Umkaimun şöyle takviye edici gıda. Dene bunu 5 yaşında diye. Ve Neutrogena yaşlanma karşıtı jel krema 2 adet şurada denemelik 2 tane. Bu arada daha önce çekiliş yapmıştık arkadaşlar kanalımızda. Yine bir çekiliş yapacağız. Bu gördüğünüz ürünlerden mesela bu 2 adetse bir adetini kullanıp bir adetini sizlere çekilişle göndereceğiz. Parodontax'da 2 tane mesela bir tanesini göndereceğiz. Yine Peros başka çıkarsa Peros'u da koyarız. Bu şekilde sizlere daha önce de yapmıştık bir çekiliş. Canlı yayını açıklıyoruz YouTube kanalımızda. Yine bir çekiliş yapacağız. Bildirimleri açtığınızda çekilişimize haberdar olursunuz. Kısa bir çünkü çekiliş tanıtımını yaparız. Haberdar olursunuz ve bunda da yine indirim kodu varmış bu arada arkadaşlar. Çekilişimize katılın.
Çekiliş şartlarımızı da yine açıklayacağız. Kanalımıza abone olmak, Instagram adresimizi takip etmek. Bakın burada Fairy'nin Platinum dışına koymuşlar bu şekilde. Ya kutuya sığmadığından, aynen büyük ihtimal kutuya sığmamış çünkü kutu zaten dolu. Burada Milo Puff. Çok güzelmiş arkadaşlar bu. Kağıt havlu ya da peçete. Bu şekilde buradan açıyorsunuz. Milo Puff. Bunlar laktozsuz süt. Yine Parodontax. Hametol Baby. Bakın bu kutuda demek ki işte bu kutuda da bu kutuda da bebeğim var butonu tıklanmış ki bebekle ilgili bir şey var. Islak mendil de vardı onun ama bu kutuda bakın bebekle ilgili bir şey yok. Onun yerine kola var. Demek ki bu kişi bekar ya da bilmiyorum çocuğu yok yani. Burada da yine kahveler var. Fairy var. Bunlar tanıtım broşürleri. Bu da yine ikinci elde modanın adresi şeklinde bir uygulama. Bu uygulamayı diyor indirmek için kare kodu okut. Bunlar tanıtım broşürleri. Bu kutumuz da bu şekilde. Evet, burada bir tane daha Uni Baby. Bu 0-6 yeni doğan, öbürü 12 ay artıydı arkadaşlar. Yani ona özel yapılmış demek ki Eczacıbaşı'nın. Ve burada yine Life Baby. Fakir'in bir markasıymış arkadaşlar. Fakir. Sıvı çamaşır deterjanı bebek için. Bu bir yıkamalık, bu iki yıkamalıkmış. Burada yine Organic for Baby Armut. Yine Starbucks, latte, cappuccino ve 8 kek. Bunlar tanıtım broşürleri. Bu da büyük ihtimal şunun aynısı olabilir ama tabii içeriği değişebiliyor. Yine Fairy. İçerisinde 3 tane bulaşık makinesi kapsülü var.
Farklı çıktı arkadaşlar. Bakın Milo var. Yine Milo var ama farklı bir modeli. Fairy var. Fairy var ama burada demek ki bu kişinin bebeği de olduğu için Esama, yani 1-3 yaş bebeği varmış. Mama koymuşlar. Parodontax. Yine bebek bakım kremi Sudocrem 10 gramlık. Ve burada çay. Tek demliğe böyle iki tane göndermişler. Yine Poşmal bu uygulamanın tanıtımı var. Bu da Sudocrem'in broşürü. Bu da bu şekilde. Hani o yüzden diyorum ki profiliniz doğru olsun arkadaşlar. Mesela sizin eğer bebeğiniz yoksa şu kutu size çıktığında bebek deterjanı var, bebek için mama var, bebek için ıslak mendil var. Hadi bunu kullanırsınız. Ama bunlar boşa çıkmış olur. Yani bunların yerine eğer bebeğinizin olduğunu işaretlemezseniz Peros çıkar, kola çıkar veya burada gördüğünüz gibi finish çıkar, laktozsuz süt çıkar mesela ya da şey kağıt havlu. O yüzden profilinizi doğru doldurun ki boşa şey çıkmasın size. Kargo ücreti yok bu arada. Onu soruyorsunuz genellikle çünkü kargo ücreti ödüyor muyuz diye. Hiçbir şekilde hiçbir şey ödemiyorsunuz. Burada ne çıkıyor? Yine deterjan, bebek maması, Unkayım'ın takviye edici gıda. Bir şey dökülmüş bu arada. Galiba kahvelerden biri açılmış. Starbucks. Sadece Migros satılıyormuş bunlar. Eğer almak isterseniz Migros'tan da alabilir misiniz? 8 kek, Parodontax, Unibaby. Bunları da böyle koyalım. Mama var yine. 8 kek. Çamaşır deterjanı. Cappuccino. Organik mama. Burası da böyle. Nasıl bu kadar çok kutu çıktığını soruyorsunuz mesela. Dediğim gibi bunun hepsi bana çıkmıyor. Yani zaten bu kadar profil oluşturmam imkansız. Telefon numaralarına, her bir telefon numarasına bir tane profil oluşturuluyor arkadaşlar. Benim bu kadar telefon numaramın da olması imkansız tabii. Her telefon numarasına bir tane ve adresiniz doğru olacak. Her şeyiniz, bilginiz doğru olacak.
Kutu geliyor mesela, işte yazıyorsunuz bana hala da hazırlanıyor görünüyor, hala da yolda görünüyor diye. Öyle olabiliyor arkadaşlar. Gelmesi bazen 3 günde de geliyor. Bazen bir haftada, bazen 20 günü bulduğu oluyor kargonun gelmesi. O hani yoğunluğa göre değişiyor işte. Denebunu ekibinin yoğunluğuna göre, kargoya vermesine göre ve kargo ekiplerine göre ve iliniz neredeyse o ilin geldiği yere göre ve dağıtım şekline göre değişebiliyor. O yüzden sabırla bekleyin. Yani kargo gelmeme gibi bir durum ben şimdiye kadar yaşamadım. Burada da bakın Coco Pops. Coco Pops şimdiye kadar bir burada bir burada çıktı, iki tane. Bakın onunla bunun yine karşılaştırmasını yaparsak. Bunda Peros yok ama onda Peros vardı. Onda kola var. Bunda yine kola yok. Umkaimun var bunda. Starbucks'lar var. Mesela bu kişinin cildinde demek ki daha genç, daha parlak, ton eşit görünen bir cilt için diye Neutrogena göndermişler. Şöyle. Umkaimun. SMA, Parodontax. Yine şurada indirim kodu. Umkaimun bakın iki tane koymuşlar buna. Bunda iki tane Umkaimun var. Starbucks, Cafe Latte. Cafe Latte'de bir tane var. Bu böyle değişik bir tane olmuş. Bunda bebek deterjanı var demişler ama içerisinden çıkmadı şu an. Bakıyorum. Galiba bebek deterjanı koymak yerine Umkaimun'u iki kere koymuşlar. İki tane koymuşlar. Evet, orada bir yanlış olmuş ya da Parodontax da iki tane çıkmış bunda. Bilmiyorum, içeriğine bakmak lazım. Bu kişinin profilini hatırlamıyorum şu an kim olduğunu. Yine Fairy. Bunda da büyük ihtimal Milo var ki sığmamış Fairy, dışına koymuşlar. Evet.
Bu buraya uçtu. Bu da yine çay, Milo, Sudo krem, bebek bakım kremi, Poşmal, ikinci el uygulama, Sudo kremin kağıdı, Esema, 1-3 yaş, Parodontax ve Fairy. Bu kutu da bu şekilde. Ve son kutumuzu açıyoruz. Bunun içine Fairy ile sıkıştırmışlar. Milo, Poşmal uygulama, laktozsuz süt, Parodontax, Fairy, Starbucks Cappuccino Latte, Hametol Baby, Parodontax. Gördüğünüz gibi tüm kutuların içeriği farklı. Her profile ayrı ayrı sunulan kutular arkadaşlar. Sunulan ürünler. Bunların hepsi deneme ürünleri. Dediğim gibi mesela burada iki tane latte var. Bu latte'nin bir tanesini sizlere çekilişimize koyacağız. Yine burada arkadaşlarla da konuşacağım tabii bu kutularını aldığım kişilerle. Ona göre sizlere bir çekiliş hazırlayacağız. O çekilişimize katılın mutlaka. Bildirimlerimizi açın hem YouTube'dan hem Instagram'dan. YouTube'dan yayınlayacağım çekilişin şartlarını. Yani abone olmak, bildirimleri açmak zaten şartlardan bir tanesi. Yine videolarımızı kaydedin, beğenin. Sorduğunuz sorular olursa yorum kısmından sorun. Sizlere açık şekilde anlatayım arkadaşlar. Instagram DM kısmından da sorabilirsiniz. Bu şekilde kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki denebunu kutularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.